Hocalarım merhaba. WhatsApp grubunda uzaktan öğrenme araçları ile ilgili kısa bir sohbet yapmıştık. Sizin de bildiğiniz gibi bu platformda kullanılan birçok uygulama mevcut. Bunların bilindik olanları Flipgrid, PlayPosit, Google Meet, Adobe Connect, Edpuzzle ve Zoom'dur. Pandemi sürecinde hepimiz E B A uzaktan eğitimi kullanarak derslerimizi işledik. Şimdi ben size çoğu uzmanın da tavsiye ettiği Zoom ve Adobe Connect'ten bahsedeceğim. Zoom, pandemi süreciyle beraber iş insanları, evinde çalışanlar, öğrenci ve öğretmenler arasında popülaritesini artırarak ön plana çıkmış bir uygulamadır. Zoom ile video konferanslar, web seminerleri ve web üzerinden çok katılımlı görüntülü toplantı uygulamaları yapılabiliyor. Adobe Connect ise yer ve mekandan bağımsız sanal toplantılar ve uzaktan eğitim gerçekleştirmemize olanak sağlıyor. Ayrıca dünya genelinde en çok kullanılan sanal sınıf uygulamasıdır Adobe Connect. Adobe Connect'in doksan günlük ücretsiz kullanımı mevcuttur arkadaşlar. Biraz sonraki videolarımızda Adobe Connect ve Zoom'dan size bahsedeceğim.